Şöyle, ben Fenerbahçe maçından bağımsız değerlendirmeyeceğim. Çünkü ilk Fenerbahçe'yi izledik.
Evet.
Bir kıyas yapmak açısından söylemenin daha doğru olacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin bu seneki kadro planlaması ve hoca tercihi bambaşka bir hava kattı değil mi? Baktığınız zaman hem saha içine hem camiasına.
Evet.
Ve Sayın Ali Koç da bu sene hakikaten çok farklı bir politika uyguluyor. Yani güzel de bir diplomasi bu. Sessiz bir diplomasi aslında. Konuşmuyor, itiraz da etmiyor. Geçen sene Trabzonspor ne yaptıysa aslında başkanı, yönetimi ve hocasıyla, oyuncularıyla beraber bu sene Fenerbahçe de aynısını yapıyor ve muazzam bir hava yakaladılar. Hem saha içinde çok iyi bir havaları var, takım olarak, hoca olarak, hem tribünlerde çok iyi bir hava var ve aynı zamanda da saha dışında da çok güzel bir şekilde organizasyonu yönetiyorlar. Zaten bu işlerin en önemli tarafı evet saha içi, teknik, taktik, maç kazanmak doğru ama bir de işin sosyolojisi var. Bence burayı da çok güzel yönetiyor şu anda Fenerbahçe. Trabzonspor geçen sene ne kadar doğruyu yaptıysa bu sene o doğruların sayısı o kadar azaldı sevgili Melike. Bunu Fenerbahçe'nin ortaya koymuş olduğu özellikle o son yarım saatteki oyunu ve Trabzonspor'un da 90 dakikalık oyununa bakmak lazım. Yani Fenerbahçe'nin o son 30 dakikada ortaya koymuş olduğu oyunun belki de Trabzonspor Kızılyıldız karşısında maçın geneline baktığımızda 10 dakikasında vardı. Yani siz oyunu domine edemezseniz siz saha içerisinde sadece skorları kazanmak yetmiyor. Gürcan abi de bu işleri bizden daha iyi bilen çok değerli ve saygıdeğer bir abimiz. Oyunu kazanmaktır önemli olan. Yani Fenerbahçe oyunu da kazanıyor, skorları da kazanıyor.
Hatırlıyor musun? Aslında Abdullah Avcı geçmişteki Avrupa maçlarında da oyun beğenilmediği halde mağlubiyete rağmen oyundan memnun olduğu açıklamasını yapmıştı genel anlamda.
Çünkü skoru elde ediyordu.
Hayır, yine mağlubiyet olan ya da beraberlik olan maçta da ve hatta bu basın toplantısında da maç sonu açıklamasında da yine hani mücadele eden taraf bizdik dedi.
Evet. Doğru.
Ama sen burada ayrılıyorsun sanırım.
Ben şöyle, hoca tabii ki kendi oyuncusuna vermiş olduğu maçtan önceki işte organizasyonla ilgili sahada ne yapacağına dair talimatlarını doğru bir şekilde uyguladığını düşünebilir. Ama biz ona, hocanın da bir lafı vardır. Parçadan bütüne gideceğiz şimdi. Şimdi bütünden baktığımız zaman parçaları biz birleştiremiyoruz, gidemiyoruz şu anda. Dolayısıyla oyunu kazanmak bu işin en temel noktasında var. Yarınki yazında da onu yazdım. Skorları kazanabilirsiniz. Ama önemli olan futbolda oyunu kazanmaktır. Çünkü oyunu kazandığınız zaman bir sonraki haftaya onu bir ezber haline getiriyorsunuz ve artık bu takımın bir hafızası oluyor. Tıpkı Fenerbahçe'nin yaptığı gibi. Fenerbahçe'nin oyunu ne kadar kazanmak üzerine ve bir sonraki maçlara onu hafıza olarak ve ezber olarak, tekrar olarak yansıtmaksa Trabzonspor'unki de o kadar kötü şu anda.
Bunu hem ligde hem Avrupa'da da görüyoruz. Evet, Trabzonspor'un kadrosu yeni. Evet, Trabzonspor yeni bir oyun deniyor. Evet, Abdullah Hoca Kasım'a kadar müsaade istedi. Bunların hepsine okeyiz. Ya ben burada bir hoca tartışması yapmıyorum. Kimse yanlış anlamasın. Trabzonspor Abdullah Avcı ile zaten devam etmeli. Ve bunda da ısrar etmeli. Bu istikrarın devamından yanayız her zaman. Ama oyun, sahadaki organizasyon da camiaya bir oyun vaat etmeli. Şu anda onu göremiyoruz. Bir yangın yapmanın anlamı yok. Şimdi Trabzonspor iki oyuncusunu kaybetti değil mi? Biri Visca, biri Dorukhan.
Evet.
Şimdi Dorukhan dönemeyecek belli. Ama Visca Dünya Kupası'ndan sonra muhtemelen takımla beraber artık sahada olacak. Bir Visca'nın dönüşü Trabzonspor'un oyununu o geçen sezonki o son 9 hafta hariç, orayı hariç tutarak söylüyorum, o oyuna geri döndürecek mi? Ben buna emin değilim açıkçası. Burada bir kadro yapılanması, kadro planlamasında da bence hatalar var. Böyle bir iki doğrunun dışında hatalar var. Dolayısıyla oyuncu tercihleri ve şu anda hocanın sahada uygulamak istediği oyuna da çok uymuyor çünkü. Profiller tamamen değişti. Yani bir ileride senin oyununu dinlendiren ve orada senin maç tıkandığı anda sorunlarını çözebilen, hem skor yapan hem skor katkısı sağlayan bir Nwakaeme yok şu anda. Onun tam zıttı bir oyuncu profilim var, Trezeguet. Daha çok böyle kanat forvet gibi oynayan, topu aldığı zaman direkt ceza sahasına inen Nwakaeme gibi bir oyuncu değil. Sağ tarafında oyun kuramıyorsun şu anda, değil mi?
Evet.
Bir de şöyle bir şey var. Şimdi Fenerbahçe'de son yarım saatte, değil mi? Son 35-40'ta diyelim, oyuna giren oyuncular oyunu değiştirdiler.
Mesela burada Yusuf Yazıcı için bunu söyleyemiyoruz.
Oraya geleceğim. Şimdi Fenerbahçe'de o yüzden iki o kadar üst üste geldi ki kıyas açısından bize çok güzel şeyler söylüyor bu. Evet. Oyunu değiştirdiler. Değil mi? Yani maçı neredeyse kazanıyordu Fenerbahçe. Ya, talihsiz bazı işte bir şutta direkten döndü herhalde, değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Ama Trabzonspor'da sonradan oyuna giren oyuncular oyuna hiçbir katkı sağlamadılar. Şimdi Bardi 10 numara, Bakasetas 10 numara, Abdülkadir Ömür 10 numara, başka Yusuf Yazıcı 10 numara. Hamşik'i de Abdullah Hoca şöyle söyledi. Onu 6, 8 ve 10 gibi oynatıyoruz. Hadi ona da yarım 10 numara diyelim. 4,5 10 numara. Ya Trabzonspor ne? 5 tane 10 numarayla oynadı sahada. Ama sol kanadı devşirme bir oyuncu. Bardi ki oralarda yani toplasan Levante'de 2 maç ya da 3 maç oynamıştır, oynamamıştır. Yanlış hatırlamıyorsam.
Trezeguet orijinal sol kanat oyuncusu sahada. Abdülkadir Ömür 10 numara pozisyonunda. Yusuf oyuna girdi 10.30'da. Bakasetas işte 6-8 gibi oynamaya başladı. Yani takımda oyuncuların da nerede oynayacağına dair bir kararsızlık ve belirsizlik var. Dolayısıyla bu kararsızlıklar, bu belirsizlikler yeni bir oyun, yeni bir organizasyonda nereye kadar bunda ısrar edecek hoca? Nereye kadar bu takımın gerçeklerine tam anlamıyla dönüp doğru bir şekilde Trabzonspor'u sahada konumlandıracak? Dünya Kupası, Dünya Kupası'ndan sonra inşallah sahada daha iyi bir Trabzonspor'u görme imkanı sağlar bize Abdullah Avcı.
Peki Gürcan Bilgiç ne söyleyecek?
Şimdi yani hatırlıyor musunuz Monaco maçı sonrası beraberdik galiba gene.
Evet, beraberdik. 4-0'lık maçı söylüyorsun.
Abdullah Hoca dedi ki bu oyunda da anlar oyun dedi. Yani dedi kendi kalelerine attılar golü dedi. Bir anda dedi
Evet.
maçın ortamı, gidişatı, işte mantalitesi, konsantrasyonu bizim lehimize gelişti dedi. Bu bizim de başımıza gelebilirdi dedi. Yani biz de kötü bir gol yiyebilirdik.
Evet.
Onu kaybedebilirdik. Ama ondan sonraki gelişmede işte Monaco galibiyeti. Bence Beşiktaş maçı 2-2 bitti ama Beşiktaş'ın ikinci golü öncesi çok net bir gol kaçırdı Bardi, hatırlıyorsun. Yani o 3-1'e gidebilirdi.
Evet.
Bir ivme yakalanmıştı. Ardından bir Sivas maçı. Ben şunu düşündüm. Sezon başı Trabzonspor'u kazanırken bile en çok eleştirdiğimiz nokta şuydu. Ulaş, vücut dili iyi değil takımın.
Geçen yılki gibi değil diyorduk.
Değil.
Evet.
Yani geçen sene kazanacağız, alacağız. O güveni veren, o hırsı veren, o inancı veren oyuncu grubu için konuşuyorum. Vücut dili varken bu sene göremiyorduk onu. Ama bu dediğim gibi Monaco maçı, Beşiktaş maçı bir kendilerine geldiler. Biz iyi takımız, biz büyük takımız havasını tekrar yakaladı. Sivas maçı bence çok iyi oynamadılar. Ama kazanmayı başardılar.
Skoru kazandılar.
Tabii kazanmayı başardılar. Mesela o maçı konuşurken maçlar çok karışıyor ama o maçtı galiba. Maxi Gomez ceza alanı içinde kaç kere topla buluşmuş biliyor musun Sivas maçı?
Sivas maçında solda oynadı zaten abi.
2.
Evet.
Bak 2.
Ya sırtı dönük tek top alabilecek santrafor sol kanatta oynadı.
Yani maç içinde 53 kere buluşuyor. Ama gol atması gereken santraforun nereden atacak? Ceza sahası içinden atacak. 2 kere topla buluşuyor. Ulaş'ın dediği şey çok doğru. İyi bir takım olabilirsiniz. Bence aynı problemi Galatasaray'da yaşıyor.
İyi bir takım, evet.
Tabii iyi oyunculardan oluşan bir takım. Ama organizasyonunuz sizi ceza alanı içinde Doğru yerde, doğru anda topla buluşturmuyorsa siz derken gol atacak kişileri kastediyorum.
Evet.
Bu santraforda olur. Biraz önce bahsettiğin 10 numaralarda olur. Buluşturamıyorsanız iki maç kazanırsınız, iki berabere kalırsınız, bir kazanırsınız, bir mağlup olursunuz. Böyle tek ayak üstünde
Ya da skoru kazanırsınız ama Ulaş Özdemir'in dediği gibi oyunda bir şey
tabii
Oyunu kazanamaz.
vaat etmezsiniz.
sekerek gidersiniz. O nedenle şu da var. Şimdi Abdullah Hoca muhakkak ki oyunu kurmaya çalışıyor. Fakat elinde ciddi bir kaliteyi de kaybetmiş durumda. Sen Nwakaeme'nin altını çizdin. Visca da yok. O çarkı işleten Cornelius da gitti. Hamsik çok geç döndü sakatlıktan. Bakasetas yeni form tuttu daha. İşte Doğukan'ın sakatlığı var. O da çok önemli bir oyuncu. Berat satıldı. Mesela bugünkü kadroya baktığımız zaman defansta 3 adam yeni. Değil mi?
Evet.
Sol bek, stoper, sağ bek.
Evet.
Evet.
Defansta 3 adam yeni. Gbamin yeni, 4. Bardi yeni, 5. Umut yeni, 6.
Gomez yeni 7.
Yusuf'u da yeni say.
Yok yok, bugün oynayan takım için.
Ha bugün oynayan Trezeguet.
7. 7 oyuncun yeni bu seneki transfer. 3 oyuncu geçen sene kalmak. Yani geçen sene o çok beğendiğimiz, oyununu övdüğümüz Trabzonspor'un %70'i yok esasında. Ve bunun problemleri olacak. Ve kalite beklediğimiz oyuncu. Yani bence Hamsik'tir o. Yani bu takımın beyni, her şeyi kararı veren, oynatan, tempoyu belirleyen, o pasta atımını yapan oyuncu Hamsik. Ve Trabzon'da en kötü şey başına geliyor bir büyük takım için. Endeksli oyuncu. Yani oyuncuya endeksli bir takım olmak. Hamsik iyi oynayacak. Bir şeyler yapacağız. Hamsik o gün iyi bir günü geçirmezse sıkıntı yaşayacağız. En kötü şey. Bakasetas'ın ayağına bakıyorsun.
Evet.
Mesela demin şeylere baktım baş konuşurken. Bugün 63'e 27 galiba top Trabzonspor'da.
Hı hı.
Trabzonspor rakip ceza alanına 20 kere girmiş. Pardon, rakip ceza alanında topla 20 kere buluşmuş.
Gol beklentisi abi.
Kızılyıldız kaç kere buluşmuş biliyor musun?
Kızılyıldız.
O 36 olan topla oynama oranı. 19 kere. Yani bu ikinci alarm zili çalıyor şimdi.
Evet, evet.
Sen önde bir sıkıntılar yaşıyorsun pozisyon yönetmekte ama geride de problemler yaşamaya başlamışsın.
Yani top ayağındayken takımın ne yaptığı çok önemli abi.
Tabii.